Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz. Zombi oyunu. Ben korkudan korkmam aga. Tamam. 50'yi yükselt dedim. Oyna. Tamam. Şimdi. Birinci bölüme devam et dedim. Gir dedim. Bakın şimdi. Yok hayır hayır. Bu hayır. Bu değil, bu değil. Baştan oynayacaktım. Hayır böyle olmadı hayır. 3'ü oynamayacaktım ama. Heh. İleri dedim. Silah, asıl silahı seç. Dur lan bu yedek silah. Koş. Bakın çok gerçekçi. Bunun için 1 GB alan harcadım yani. Sanırsam galiba 1 GB olduğundan eminim de 47 MB mı 67 MB mı onu anlamadım. Ya 1 GB 45 47 MB ya da 1 GB 67 şey işte. Neyse devam ediyoruz. Arabayı sürüyoruz. Çok gerçekçi olmuş ama oyun yani, onu söyleyeyim. Ben okumayacağım. Tamam. Allah. Kaza yaptım. Buraları oynadım da. Yani. Daha 3. bölümde. Elim terledi ya. Tabii burada ara sahne giriyor. Hemen başlamıyorum. Ya zombilerin, yani zombileri de olmazsa olmaz olan şey. Bu arada kızımızın fotoğrafıydı, onu aldık, şimdi gidiyoruz. Çekil. Gel. Kamyon hurdaya çıktı, ben iyiyim oraya geleceğim diyor. Hadi. Bu arada oyunda korktum. Nasıl kontrol ederim? Bakın şu sağ alttan tıklayarak şey yapıyorum. Sol alttan da şey yapıyorum. Bu oyunda kafayı döndürme gibi bir şey yok. Hayır. Başlar başlamaz. Bu oyun, bu arada öğretici var bu oyunda. Ben şimdi 3. bölüme geçtiğim için öğretici kapandı. Ya çek git be. Sen de bir çek git. Bak. Açın lan orayı.
Isırdı galiba. Neyse koşuyorum. Oğlum gerilim müziği çok gerdi. Orada mısın? İyi misin? Neredesin? Hemen kim lan? İyiyim. Yürüyorum. Bu arada göremeyen kardeşlerimiz için okuyorum. Neler? Ne oldu? Ölüler her yerde. Bu sefer o kadar çoklar ki neredesin? Seni almaya geliyoruz. Hayır, Maggie'yi babanın evine götür. Pencereleri önceden yaptığınız gibi kapatın. Ben bir şey alıp geleceğim. Çok uzaklaştın. Evet sana demiştim, tamam. <laughs> Hı, çok gerici ya. Abi, arabaya takıldık ama. Neyse. Avantajlar. Neyse, okumayacağım. Yani ipucu. Bu arada korkanlar izlemesin. Küçükler, yaşı küçükler. Keş CapCut'tan yaparak da şey yapacağım. Uyarı geçeceğim. İleri. Arayacağım çantaya dokun. Zort. Gümüş artı 40. Hayır. Hayır. Bitti. Şimdi ikinciden devam ediyoruz. Şimdi harabelere giden yol. İkinci bölüm. Helen babasının yanında daha güvenli olacak. Sakın durma. Tetikte ol ve o yaratıklardan herhangi biri yaklaşacak olursa yakın ya hakkından gel diyor. 960 metre. Hayatta kal. 10 tane öldür. 20 tane öldür. 10 tanesini av tüfeğiyle çok yakından vurarak öldür. 2 zombi tek bir atışla öldür 3 kez. Ben nasıl yapacağım aga bunu? Şimdi yine bu ikisi. Koş dedim. İpucu, avantajlar falan filan. Bu arada oyunda merminin bitmesi var yani, öyle kolay bir oyun değil. O yüzden böyle işte. Görünüyor. Ya şu gerici müzik geliyor ya. Neyse ben korkmam. Herkes kaçıyor, bir tek ben mi kaçamıyorum? Oha oha, koşan zombi mi var? Herhalde atlatınca geriden gelmiyordur inşallah. İnşallah oyunda arkaya dönüp bir şey olmadı. Çekil. Çek git. Çekin gidin buradan. Şimdilik mermimi harcamayacağım. Bak şanslısınız. Bak ama bunu harcarım. Bunu harcarım. Çok güzel efektler var oyunda yani. Git. Oğlum geliyor bunlar, koşuyor lan. Gerçek hayatta olsaydım ben bitmiştim. Ben sıçtım. Yani gerçek hayatta olsaydım.
Geber. Ben sizden korkmuyorum bu arada, onu söyleyeyim. Adamlar ölmüş lan. Hadi. Bitti. James, James orada mısın? Büyük baba. Hadi tatlım, içeri girelim, tamam mı? Şimdi balonları geldik. Bir süre daha buradayız ama geç kalma. Harika. Hey, Maggie'yi verir misin? Baba. Hey, ya bak dinle. Kamyonla ilgili bazı sorunlar çıktı. Biraz geç kalacağım. Benim için hala halana iyi bak, tamam mı? Yakında yanınızda olurum. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum baba. Şimdi abi işler burada zorlaşıyor. Bu arada oyunda reklam var. Onu söyleyeyim. Çünkü yüklerken öyle diyordu. Henüz bir şey olmadı da. Neyse, 10 tane öldür görevinden yok. 3 tane öldürebilmişiz. 20 tane zaten o da aynı. 10 tane ha. Tamam tamam. Av tüfeğini şimdi kullanmıyorum aga. Zorlaşınca kullanacağım. Bıçak. Bu arada bu oyunda şu ana kadar hiç kaybetmedim. Yok. İstemiyorum. Evet, 3 seçtim. İleri dedim. Neden bıçak verdiniz o zaman? Abi. Tamam. Tamam. İki silah gerekli diyorlar. Tamam. Şimdi yeterince idareli kullanmaya çalışacağım. Bu arada oyunun adı Into the Dead 2 mobile yükleniyor. Mobilden oynuyorum şu anda. PC'de var mıdır onu hiç bilmiyorum. Evet, kankam da oynayabilir belki. Eğer arkadaş gibi bir şey varsa. Ama yoktur ya. Bay bay abi. Arkadaşlar geçebilir miyim lütfen? Sizden korkmuyorum da. Üstüme üstüme mal gibi yürüyorsunuz çünkü. Yandan bir şey gelir şimdi, fazla yana gitmeyin böyle. Oy. Elimi sağa sola böyle ittirerek şey yapıyorum. <gasps> Geber! <laughs> Silah mı değiştirsem? Silah değiştireyim. Pompalıyı aldım. Ne oluyor? Ben de dev gibi bir şey geldi sandım. O ne lan, yangın? Aa bak ne oluyor diyor. Ya bay bay aga aga. Galiba arkadan gelince de gidiyor bunlar. NPC'ler galiba. Yürü git. Yürü git, yaklaşmayın bana. Aha.
Ay. Git. Git lütfen git. Geriliyorum şu anda. Ya müzikleri öyle bir iyi yapmayı becermişler ki. Çok iyi oldu ama. Çok rahatladım. Hepsinin kafası parçalandı fark ettiyseniz. O ne oluyor? Lan köpüş. Selam kuşu. Hey gel buraya, gel oğlum. Gel oğlum gel hadi. Kesin bunu zombilere şey yapacağız ha. Gideceğiz, bunu da silah olarak kullanacağız <laughs> zombileri. İsmin ne olsun bakalım. Ben buna William Kuşu veririm. William Kuş. Bitti. Nasıl olmuş isim? Beğenenler yorumlara bir yazsın, beğenmeyenler şey yapsın. Senin tarafta durumlarınız İdare ediyoruz. Burası bir kale değil ama işimize görecek gibi. Ama Maggie çok korkuyor. Zombiler buraya da geldi. Ona oyuncak ayısı Molly'yi ver ve biraz sarıl. Tamam denedim. Sadece bu işte bu kadar da iyi değilim. Yani altına da sıçabilir. Harika bir iş çıkartıyorsun. Aynen devam et. Köpeğin havlama ay şey sesi geldi, nefes. 10 dakika olmuş. Evet, bugünlük bu kadar olsun ya. Zaten buraya kadar gelebilmiştim. İleriyi de bilmediğim kadarıyla. Bir şuna bakalım. 4 yıldız demiş. Arayacağım. Köpek maması çok iyi. Yok istemiyorum. Video bu kadar olsun. Bay bay.